İslam dini tabii hep daha baştan beri de söylüyoruz. Temizliği imanın bir parçası kabul etmiş, yarısı kabul etmiş bir din, bir sistem. Temizlik üzerine bina edilmiş olan bir ideoloji ve yeryüzünde ikincisi İslam'ın bu temizliğe gösterdiği önemin <clears throat> bir benzeri söz konusu değil. İşte bu şeylerden biri de temizlenme yollarından birisi de gusüldür. Gusül işte insanın bu meydana gelebilecek olan <clears throat> cünüp, hayız, nifaz gibi hükmü kirliliklerden temizlenmek için vücudun tamamını temiz su ile yıkama işlemine gusül ifadesi kullanılıyor. Fıkıhta bu <clears throat> fıkıh dilinde abdest, normal abdestte ne deniliyor? Hadesül asgar veya küçük kirlilik ifadesi kullanılıyor. Ama gusüle ise hadesül ekber ifadesi kullanılıyor. Büyük kirlilik. Yani bizim Türkçemize boy abdesti diye geçen, gusül diye geçen bu şey, uygulamalar abdest için temizlenmeye hadesül asgar, gusül yoluyla temizlenmeye, gusül şeklinde temizlenmeye de hadesül ekber ifadeleri kullanılmış oluyor. İşte bugünkü konumuz hadesül ekber denilen gusül yoluyla temizlenme. Bu hadesül ekber yani büyük kirliliği ortadan kaldıran guslün de dini açıdan hükmü farzdır. Gusül farz olan bir ibadettir. Yani daha önce de bir vesileyle belki söylemiştik. Gusül yapmayan kişilerin olduğu yere, eve rahmet melekleri girmez diyor. Üç yere rahmet melekleri girmez demiştik. Bunlardan birisi de gusül etmesi yani gerekirken gusle ihtiyaç duymayan, duymadığı için de gusül etmeyen insanların olduğu yere rahmet melekleri girmez diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Niye? Çünkü farzdır. Farziyeti de hem kitapla hem de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiyle sabit olan bir emirdir, bir farzdır. Öyle bir emrin diğer emirlerde, diğer farzlarda olduğu gibi farziyetini inkar eden kişi Allah muhafaza dinden çıkar. Öyle bir temizlik olur diye. Çünkü Allah-u Teala söylüyor. Allah-u Teala ve in kuntum cunuben fattahharu diyor ayet-i kerimede. Yani cünüp konumuna geldiğiniz zaman iyice temizlenin, yıkanın diyor. Daha diğer ayet-i kerimeler var. Dolayısıyla ayetle sabit olan, Efendimizin sünnetiyle sabit olan ve farziyeti üzerine ümmeti Muhammed'in icma ettiği bir hususu eğer birisi inkar ederse, şimdi bu bir takım insanlar var.
Modern, çağdaş, neyse kendilerine göre bir takım isimler koyuyorlar. Bu bir takım insanların bu şeyden haberi yok. Böyle bir uygulamadan, böyle bir temizlenme mecburiyetinden şeyleri yok. Hayat boyu böyle maalesef cünüp cünüp geziyorlar. Bu bir temizliktir. Allah-u Teala'nın emridir, farzdır. İşte gerekli olduğu şartlarda kişinin o cünüp olması gibi bir durum söz konusu olduğunda temizlenmesi lazım. Temizlenmezse Allah'ın huzuruna çıkamaz, ibadet edemez, Kur'an okuyamaz, Kur'an'a el süremez. Biraz sonra gelecek o kısıtlamalar, bir takım kısıtlamalar söz konusu olur. O kısıtlamalardan kurtulabilmesi için kişinin bu temizlik, hadis-i ekberden temizlik yoluyla manevi olarak kirlilikten arınması lazım. Yani gusül evet ağırlıklı olarak manevi kirlilikten arınmaktır. Ama bir yandan maddi temizlik yönü de vardır. Maddi olarak da temizlenmesi söz konusudur. Çünkü kişinin bu söz konusu guslü gerektiren haller üzerine olduğu zaman üzerinde, bedeninde <laughs> bir takım kokular, bir takım kas gevşeklikleri, bir takım yorgunluklar, ne bileyim vücutta bir takım anormal durumlar meydana gelmesi söz konusu olduğu için gusüle kişi o haldeyken guslederse vücut o zaman normal ayarlarına, fabrika ayarlarına dönmüş oluyor. Evet, bu gusül tabi İslam'ın dediğimiz gibi emrettiği, ortaya koyduğu bir temizlenme yöntemidir, sistemdir. Diğer sistemlerde böyle bir şey yok. Diğer sistemlerde temizlik anlayışı İslam'dan farklı. Her şeyin kendine göre bir temizlenme anlayışı söz konusu. Kimisi temizlenmeyi parfümle vesaireyle yapmaya çalışıyor, kimisi başka şeylerle yapmaya çalışıyor. İslam her hususta olduğu gibi bu temizlenmeyle ilgili konularda da kendine özgün bir sistem ortaya koymuş, bir yol yöntem çizmiştir. İşte mesela bu bazı durumlarda da gusül yolu, gusül dediğimiz temizlenme yöntemiyle temizlenmeyi farz kılmıştır. Farz. İnkarı mümkün değildir. Müslüman insan bunu inkar etmez. Yani bizim bir öğrencimiz 2-3 sene önce mezun oldu gitti. Mezun olduğunda hatta öğrenciyken asker oldu. Astsubay oldu. İşte gitmiş Maraş tarafına, tayini çıktı gitti. Ve orada işte komutanlarla konuşurken <laughs> adam kaç yaşına gelmiş de gusülden haberi yok. Şimdi bu ilahiyatlardan, imam hatiplerden mezun olan arkadaşlar, gençler illa imam olması şart değil. İlla işte camide, Kur'an kursunda görev alması şart değil. Yani gittiği yerde öğrendiği bu şeyleri, güzellikleri diğer insanlara anlatıyor. İşte bu asker olmuş, polis olmuş, şey olmuş. Gittiği yerde ne yapıyor? İslam anlatıyor. Orada gidince gusül anlatınca komutan bir de bunlar. Bunlar ölünce biz bunlara şehit diyoruz. Ha? <laughs> İnşallah şehit olurlar tabii. İmanına bağlı. Dolayısıyla bu insanlara bakıyorsun. Arkadaş anlatıyor buraya sınavlara geliyordu bazen. Ya ben diyor gusülü anlatınca adam garip garip karşıladı. Lan öyle şey mi olur diyor. Kocaman herif diyor. Öyle şey mi olurmuş diyor. Her defasında abdest mi alır, gusül mü olur diyor falan diye. Ben de hayret ettim diyor. Ben de anlatmaya çalışmış falan filan. Hatta önce diyor biz orada cuma namazı da kıldırmaya başlamıştık. En fazla muhalefet eden bunlardı diyor. Burada cuma mı olur lan? Burası neresi falan filan diyor. Eski 28 Şubat kafasıyla, anlayışıyla itiraz etmişler. Bu da inat etmiş. Orada cumaları kıldırmış gelenlere falan. Sonra diyor benim cemaatin en müdavimi o oldu diyor. <laughs> İtiraz eden, gusle bile itiraz eden sonra cemaatin önde gelenlerinden olur hale geliyor. Dolayısıyla toplumda insanlar, yani aslında biz her şeyi insanların belki bildiğini düşünüyoruz, şey diyoruz ama çoğu insanlar, özellikle bayanlarda da aynı şey olduğunu zannediyorum. Özellikle bayanlarda. Mesela kaporta boyalarıyla gusül olmuyor. Gusül olması için bütün bedene suyun sirayet etmesi lazım. O boyadan, ciladan, kaporta boyasından dolayı piyasadaki yaygın uygulamaya baktığımız zaman pek çok insanların yani gusül yapsa bile guslünün olması mümkün değil. Yani gerçekleşmiyor, gusül gerçekleşmiyor çünkü su bedene ulaşmıyor. Yani dolayısıyla bu şey biz herkesin bildiğini, bu hususlar herkesin anladığını zannediyoruz ama iş öyle değil. Onun için bu hususları bizim sağlıklı bir şekilde öğrendikten sonra da etrafımızdakilere, eş, dost, akraba neyse çevremize bir şekilde bizim de bilgilendirmemiz gerekiyor. İşte gusül bunlardan herkesin, her türlü insanın karşı karşıya kaldığı bir durum olmasına rağmen biz de Müslüman toplumda, Müslüman bir ortamda yaşamamıza rağmen Müslümanların çoğunun bu konuda bazı şeyleri pek bilmedikleri veya bilseler de yanlış veya eksik bildikleri görülüyor. İşte mesela gusülü gerektiren durumlarla ilgili olarak kitabımızda var. Bu şeyle ilgili olarak üç türlü şey var. Bu gusülü gerektiren ana şey var. Bunlardan birincisi cünüplük hali, ikincisi işte kadınlarla ilgili hayız halinin bitmesi, öbürü de nifas halinin bitmesi gibi üç durumda gusül gerekiyor. Bunların mahiyeti burada şey oluyor. Dolayısıyla böyle bir durumla kalan bir kişi bu durumlarda gusletmesi gerekiyor. Gusletmediği takdirde bir takım şeyleri yapamaz hale geliyor. Yani işte dediğimiz gibi cünüplük halinde olan bir kişi, Müslüman, o haliyle namaz kılamaz. O haliyle Kur'an-ı Kerim okuyamaz. Kur'an-ı Kerim'e el süremez. Camiye giremez. Tavaf edemez. Yani bir takım bu cünüp olma halinde insanların bir takım fiilleri, ibadetleri kısıtlanmış oluyor.
Ha, bu ibadetleri yapar hale gelebilmesi için kişinin de o içinde bulunduğu halden, kirlilik halinden temizlenmesi gerekiyor ki ibadetini yapabilsin, normal haline gelebilsin. Dediğimiz gibi Müslüman normal şartlarda temizdir. Hani hadis-i şerifte de Efendimiz söylüyordu ya, el mümin la yencüs, mümin necis olmaz. Yani cünüp de olsa, hayız halinde de olsa vesaire insan temizdir. O halde bulunan birisi bizim üzerimize değse vesaire, üzerimiz onun o değmesiyle necis olmaz çünkü Müslüman temizdir. Ama insan temiz olmasına rağmen şu hallerden biriyle hallendiği zaman manevi olarak kirlenir. Evet, üzerimize değdiği zaman bir kir yok, yani bir necaset yok ama o kişi o hal üzere olduğu zaman ibadet yapmak istediğinde onun temizliği yeterli değil. Hükmen kirli olduğu için o ibadeti yapabilecek ehliyete, iradeye, duruma sahip değil. İşte Kur'an-ı Kerim okuyacağım. O hal üzere okuyamaz. Camiye giremez, namaz kılamaz, şunu yapamaz, bunu yapamaz. Ha, tekrar namaz kılar hale, diğer ibadetleri yapar hale gelebilmesi için kişinin gusletmesi lazım. Onun için Müslümanın, normal bir Müslümanın öyle bu necis halde bulunması zaten düşünecek şey değil. Çünkü Müslüman namaz kılıyor. 2 saatte bir, 3 saatte bir neyse namaz vakti geliyor. Nasıl olacak? Mecbur namaz kılacak. Çünkü namazın daha önce de söylemeye çalıştığımız gibi namazın mazereti söz konusu değil. Ya öyle ya deli olursan belki o. Bunun haricinde her kişi namazı kılması lazım. Namaz dediğinde günde 5 defa namaz kılıyor. Onun için mesela kişinin guslü, cünüp olduktan sonra gusletmeyi namaz vakti geçirmeyecek vakte kadar bekletmesinde bir mahsur yok. Yani hemen şey oldu, yani o hani hadis-i şerifteki cünüp olan kişinin olduğu yere rahmet melekleri girmez. Hadisindeki kastedilen bu haldeki insan değil. İnsan o halde olmuş olabilir. Namaz geçmeyecek, namazını geçirmeyecek bir süreye kadar bekletebilir, gecikebilir. Bunun bir mahsuru yok. Meleklerin gelip gelmemesi veya başka şeyle de bir şey yok ama namazını geçirecek şekilde de temizlenmeyi geciktiremez. Çünkü namaz kılması lazım. Geciktirme ancak o kadar ruhsat veriliyor. İşte bu şeylerde, bu üç durumda kişi <clears throat> gusletmesi gerekecek bir hale gelmiş oluyor. Bu durumlarda, bu sebeplerden dolayı gusletmek farz hale geliyor. Bir diğer iki husus daha var guslü gerektiren. Az önce dediğimiz gibi asıl guslü farz, guslün yapılmasını farz kılan üç husus var. Dediğimiz gibi cünüplük, hayız hali ve nifas halinin sona ermesi gibi üç tane durum. Bunun haricinde mesela iki yerde daha gusül gerekiyor. Bunlardan birincisi nedir? Mesela <laughs> İslam'la müşerref olmuş, yeni Müslüman olmuş bir kişi.
Gusletmesi eftaldir. Çünkü yani orada farziyet belki, yani temizse gusletmesi gerekmiyor belki ama biz onu bilemediğimiz için gayrimüslim bir vatandaş, Hristiyan, Yahudi, putperest neyse bu İslam'la müşerref olup da Müslüman olursa, erkek olsun, kadın olsun, yani bu hallerden şey olduğu zaman bunlara gusletmek farz oluyor. Bunlara da farz oluyor. Hayız, nifas nihayeti bulmuş ama henüz yıkanmamış ise yine yıkanması doğru oluyor. Fakat temiz olan, yıkanmış bulunan veya henüz böyle bir kirlenme durumu olmamış olan kişinin İslam'a girmesiyle yıkanması farz değil de mendup hale gelmiş oluyor. Bir diğer husus da atladık. Şehit olmayan Müslümanın ölmesi durumunda ölen kişinin yıkanması farz-ı kifayedir biliyorsunuz. Mesela şehitler yıkanmaz. Bu şehitler yıkanmıyor. Şehit derken kitaplarımızda üç türlü şehitten bahsediliyor. Şehit, üç türlü şehit var. Bir, sadece dünya şehidi. Nasıl dünya şehidi? Yani şehitlik büyük bir mertebedir. Allah-u Teala'nın yani bir insana peygamberlerden sonra takdir ettiği en yüce makamlardan birisidir şehadet. İşte şehit olabilmek. Ama sırf dünya şehidi ne demek? Allah rızası için değil de gösteriş için savaşıyor. Riya için, gösteriş için savaşırken diyelim ki ölüyor. Yani <coughs> bu şeyde de şöyle diyeyim, şehitler üç türlü. Bir dünya şehidi var. Bir ahiret, sadece ahiret şehidi var. Bir de hem dünya hem ahiret şehidi var. <coughs> Bunlardan mesela hem dünya hem ahiret şehidi dediğimiz şehit, esas şehit de budur. Savaş meydanında, cihat meydanında düşmanla cihad ederken ruhunu Allah için teslim eden insandır. <coughs> Asıl şehit, esas şehit de budur. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala ve la tegulu limen yuktelu fi sebilillahi emvat. Yani Allah yolunda öldürülenlere siz ölüler demeyiniz diyor. Bu buradan kastedilen de budur. Allah yolunda cihad ederken vatan millet şey için değil, toprak için değil, şan şöhret için ölen kişi o işte <laughs> şey oluyor, dünya şehidi oluyor. Evet, biz ona dünyada tamam şehit muamelesi yapıyoruz. Yani işte askerlerimiz ölüyor vesaire, biz onları bilemiyoruz. Hepsine şehit muamelesi yapıyoruz. Ama ölen kişinin, o uğurda ölen kişinin niyeti dünyalıksa, yani ahiret değil, Allah rızası için değil, İslam için değil vesaire için değil, işte şan şöhret almak için, rütbe almak için, para kazanmak için, bilmem ne dünyalık elde etmek için vesaire ölmüşse o kişi dünyalık şehit. Ne demek? Dünyada biz ona şehit muamelesi yaparız. Ama ahirette alacağı bir şey yoktur. Buna dünya şehidi deniyor.
İkincisi ahiret şehidi dedik. Ahiret şehidi de bu bir takım afetlerde, deprem gibi, efendim heyelan gibi, yangın gibi, boğulma, suda boğulma gibi, işte doğum esnasında, kadın doğum esnasında ölmesi gibi durumlarda Allahu Teala bunlara dünyada şehit muamelesi yapılmıyor. Yani biraz sonra söyleyeceğim, şehit yıkanmaz vesaire. Ama bunlar yıkanır. Ne bunlar? Ahiret şehididir. Yani Allahu Teala bu konumda olan insanlara ahirette şehit muamelesi veya şehit rütbesi verecektir. Şehit sevabı verecektir. Onun için bunlara ne deniyor? Ahiret şehidi. Ahirette şehit muamelesi görecekler. Ama dünyada biz bunlara şehitmiş gibi, yani şehide yaptığımız gibi yıkanmadan vesaire defnedilmez. Bunlar yıkanır, kefenlenir, neyse teçhiz yapılır ve öylece defnedilir. Ama işte uğradıkları bu şeyden dolayı, yangın, deprem vesaire gibi hallerinden dolayı Allah-u Teala bunlara bu belanın, musibetin, imtihanın büyüğünü onlar yaşadıkları için Allah-u Teala onlara böyle bir ikram veriyor. İkramda bulunuyor. Onlara şehit işlemi, şehit sevabı veriyor. Ha, bu tür insanlara da ne diyoruz? Ahiret şehidi diyoruz. Ha, üçüncüsü hem dünya şehidi hem de ahiret şehidi diyoruz. O işte cihat meydanında, harp meydanında Allah rızası için, İslam'ın yücelmesi için, mukaddesata sahip çıkmak için savaşırken şehit olursa, şey olursa bu hem dünya şehididir hem de ahiret şehididir. Ne demek? Dünyada biz ona şehit muamelesi yaparız. Yani yıkanmaz, elbiseleri çıkartılmaz. Sadece namazını kılar, elbiseleri, silah, ayakkabısı varsa onlar çıkartılır. Onun haricinde diğer elbiseleri üzerinde olacak şekilde yıkanmadan elbiseleriyle defnedilir. Dünyada bu muameleyi yapıyoruz, dünya şehidi. Ahirette de işte Allahu Teala bu uğurda şehit olanlara yüce makamlar veriyor. Ahirette de işte şehitlere verilmesi gereken sevaba nail olacağı için ahirette de şehittir. Bu tür olan şehitlere hem dünya şehidi hem de ahiret şehidi denilmiş oluyor. İşte burada mesela ahiret yani hem dünya hem ahiret şehidi olmayanlara öldükleri zaman yıkandır. İşte depremde, işte şu afette, bu afette, doğumda vefat eden insanlar inşallah ahirette Rabbim onlara şehit muamelesi yapacak, şehit sevabı takdir edecektir. Ama dünyada biz onlara diğer şehitlere yaptığımız gibi yıkanmadan elbise şeyler, defnetme imkanımız, durumumuz olmaz. Çünkü bunlar ahiret şehididir. Sadece ahiret şehididir. Dolayısıyla bu durumda şehit olanların, bu durumda olan bir Müslümanın ölmesi yani ahiret şehidi dışında olduğu için bunlar da yıkanır, bunlar da gusül yapılır. Yani bu durumlarda gusül yerine gelmiş oluyor.
Saat ilerlemiş. Guslün sünnetleri var burada şeyler olarak, pardon sünnet ve müstehap olan gusüller var. İşte Müslümanlar böyle toplu ibadet yapma günlerinde, cuma, bayram vesaire günlerinde veya ihrama girme, hac, umrede niyet edip ihrama girme gibi durumlarda da gusül yapılması farz değildir ama sünnettir veya müstehaptır. Orada da güzel, yapmak güzeldir ama yapmazsa da bir eksik olmaz. Yaparsa da sevabına nail olmuş olur. Guslün farzları denilince bir ibadetin gusül olarak yerine gelebilmesi için bir gusülde de mutlaka yerine getirilmesi gereken bir takım şeyler var, farzlar var. Bunlar da Hanefilerde, Hanefi mezhebinde guslün farzları kaçtır? Üçtür. Nedir? Birincisi ağzı su verme. Neydi onun adı? Mazmaza. İkincisi onun adı ne? İstinşak. Ondan sonra cemi bedeni kuru yer kalmayacak şekilde suyun vücudun bütün noktalarına ulaşacağı bir şekilde yıkanmasıdır. Hanefilere göre bu. Hanefilere göre guslün farzı üçtür diyoruz. Peki Şafiilere göre nedir? Çünkü bu sizlere yanlış zaman zaman dediğimiz gibi sağda solda önümüze çıkabilecek sorulardan bir tanesidir. Şafilerde guslün farzı kaçtır? Orada da üçtür ama mahiyeti farklıdır. Nedir?
Niye?
Birincisi niyettir. İkincisi bedenin tamamını yıkamak.
Bütün bedeni.
Üçüncüsü de varsa bir necaset, necaseti giderecek şekilde yıkamak. Yani bunu bazıları bu üçüncü şıkkı şey saymayıp ikidir diyenler de olabiliyor. Dolayısıyla baktığımız zaman Şafilerde de farz olarak bu üçünün yerine gelmesi lazım. Malikilerde buna ilave olarak, Şafilerinkine ilave olarak delk ve muvalatta da farz olarak sayıyorlar. Delk nedir? Ovalamak. Yani yıkadığın yerin ovalanması. Mesela Hanefilerde ovalanmak farz değil. Mesela kişi yıkayacağı uzvunu şöyle havuzun veya suyun içerisine soksa çıkarsa su bütün diyelim azayı organ neyse şey yapıyorsa veya havuza dalsa çıksa ağzını burnunu işaret gusül yerine gelmiş olur. Ovalanmamış olsa bile. Ama Malikilerde öyle değil. Malikilerde evet şey yapacak, bir de o elinin ulaşabildiği yere kadar vücudunu ovacak. Ona delk ifadesi kullanılıyor. Delk. Muvalat neydi? Sırasıyla peş peşine. Yani araya mola vermeden, araya ara vermeden yapmaya da muvalat ifadesi kullanılıyor. Baktığımız zaman bu Malikiler de ve Şafiiler de Hanefilerde olduğu gibi ağzı buruna su vermek farz olarak sayılmıyor. Çünkü yani onlar onu vücudun dışı gibi kabul, yani Hanefiler Ağzı ve burnu da şey gibi değerlendirmişler, vücudun dışı gibi. Bütün vücudun su ulaşmadık yeri kalmasın diye düşündükleri için ağzın içi de olsa, burun da olsa oralarda suyun ulaşması lazım demişler. Dolayısıyla onu farz kılmışlar. Ama diğer mezhepler ağız ve burnu bedenin içi dışı gibi saymamışlar. Onun için ağız buruna su vermek onlarda farz değil. Onlar farz olarak saymamışlar. Gusül de niyet Hanefilere göre sünnettir. Diğer mezheplerde duyduğumuz, bildiğimiz gibi farzdır. Niyet etmeden onlarda şey olmaz. Bunun için mesela Hanefilerde abdestte de öyle, gusülde de öyle. Herhangi bir yerde dediğimiz gibi böyle ağzına burnuna da su verip böyle bir havuza dalsa çıksa insan gusül yerine getirmiş oluyor. Yani niyet etmiş etmemiş fark etmiyor. Ama şeylerde, diğer mezheplerde öyle değil. Yaparken yani guslü yaparken ne yapacak? Niyet edecek. Niyet neydi? Niyet kalpten geçirecek, kalben bilecek. Neyi? Büyük hadesi kaldırmak üzere niyet edecek. Şafii şeylerde büyük hades dedik ya gusle. Büyük hadesten kaldırmak üzere işte kalbinden niyet edecek, diliyle de söylerse sünnettir. Ondan sonra gusül yaparsa o zaman gusül gerçekleşir. Gusül farzlarını yerine getirmiş olur. Onun için mezhepler bazen olaya böyle farklı taraflardan yaklaşmışlar. Bir diğer husus da şunu da şey etmiş olalım. Yapılış şekli adabı var, onu da havale edeceğim. Hanefilere göre kadınların mesela örgülü saçlarını normalde örgülüyse gusül esnasında örgülerini çözme mecburiyeti yok. Eğer suyu saç diplerine ulaştırırlarsa o saç diplerine ulaşmasıyla yıkanma, gusül neyse yerine gelmiş olur, gusül tamamlanmış olur. Ama mesela aynı özellik erkekler için olmuyor. Erkeklerde bazen anasına danasına benziyor, onlar da örgü yapıyorlar. Erkekler de böyle bir şey yaparsa erkek saçını çözmek durumunda ve saçının tamamına suyun ulaşması lazım. Hanımlarda böyle bir şey var. Ama hanımlarda da dedim örgü halinde değilse o zaman saçlarının, hanımlarda saçlarının da tamamının yıkanması gerekiyor. Aynı şekilde suyun ulaşmama ihtimali olan bir takım noktalar, işte küpe gibi, küpe deliği gibi bir takım yerler varsa oralarda suyun ulaşması için özen gösterip ovalamak veya yoluyla oralara da gayret göstermek lazım. Şimdi bugünlerde işte son dönemlerde bir sürü delik, bir bakıyorsun kulakta 10 tane şey var. Böyle. Kimisi ayıların burnuna takarlar, toka burnuna yapmış vesaire, enteresan enteresan şeyler. Yani böyle bir şey varsa o zaman yani suyun o noktalara ulaşması için de özen gösterilmesi gerekiyor. İşte bu noktada mesela diş dolgusu vesaire kaplamalar gusle mani değil. Onların bir sıkıntısı yok.
Dolayısıyla oradan bir mani olmuyor. <laughs> Diğer yandan dikkatsizlik ve aceleden dolayı bir yeri kuru kaldığı ve sonradan yani gusül yaptı da diyelim ki işte kolunu birini yıkamayı unuttu. Kuru yer kaldı. Yani böyle bir durumda, böyle bir durum olduğu anlaşılırsa yeniden sıfırdan gusül etmesi gerekmiyor bu durumda olan kişinin. Sadece bu kuru kalan yerleri yıkamasıyla eksik kalan guslünü tamamlamış oluyor. Ancak bir farz namazı kılmış, yani gusülden sonra böyle eksik eksik diyelim ki bir farz namaz kılmışsa, namaz kılma durumu zamanı geçmişse, ondan sonra fark ederse böyle bir yer eksik kaldı, o zaman iade etmesi gerekiyor. O zaman guslünü tekrar etmiş oluyor. Evet.